Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayalini kurmuş olduğum deniz kabuğu evi aldım ve onun ev turunu yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda arıyorum deniz kabuğu evini. Sanırım yenilerdeydim. Evet, Sakloslar olamayacağına göre yenilerde, hemen oraya gireyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir gün 22 saat sonra bu paket kalkacak ve bir daha gelmeyecek. O yüzden bir an önce almak istedim. Evet, hazırsanız ev turuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar çamurcunu az önce parlak yaptım. Haberiniz olsun. Şöyle üstüne binebildiğimiz parlaklardan. Evet. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önceki buraya bir hayvan ihtiyaçlarını giderme odası gibi bir yer yaptım. Böyle duş alma yerleri, uyku yerleri ve mamalar ve benzeri. Aslında burada boşluk yoktu ama bir şey kaldırdım oradan, o yüzden öyle oldu. Evet. Buraya böyle bir hayvan güncelleme, yani hayvanların için güncellenen yerler gibi şeyler koydum. Ki güzel dursun. Arkada limonata var. Onları da şöyle koydum. Evet, buraya da mutfak yaptım. Böyle tatlı, şirin, karpuz, meyve şeyleriyle süsledim burayı. Böyle nasıl desem böyle bir rahat teması, meyve teması gibi bir şey yapmak istedim. Arkadaşlar buraya böyle bir sinema odası yaptım. Böyle oturabildiğimiz güzel yerler koydum buralara. Sinema şey vibe versin diye. Evet arkadaşlar bu oda benim en sevdiğim oda oldu. Çünkü böyle bir rahat, böyle bir paskalya, açık tema falan bence çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bir de bahsettiğim gibi havuç şeyini de aldım. Bunu çok sevdiğimi biliyorsunuz. Evet. Balkona aslında bir şey koyacaktım arkadaşlar ama sonra koymadığını gördüm. Ama balkonu yine de seviyorum. Böyle güzel açık bir yer var. Evet, burayı da böyle ayıcık koydum. Çünkü boş dursun çok istemedim. Neyse şimdi 3. katımıza geçelim. Buraya böyle bir dans partisi odası koydum. Buraya bir DJ şeyi koydum. Bir dakika arkadaşlar hemen şöyle düzelteyim. Çünkü oraya gitmek istemiyorum. Biraz öne alayım. Evet, böyle bir DJ şeyi koydum. Çünkü böyle şarkı şey vermesi için. Böyle game over, yani game konsolları gibi şeyler koydum. Ne deniyor tam bilmiyorum. Buraya bebek odası yaptım gördüğünüz gibi. Böyle bebekli mesela arkadaşım diyelim ki bebek, onu buraya şey yap. Bebek için böyle tuvalet, duş, böyle dolap falan koydum güzel dursun diye. Evet, kendi odamı yaptım böyle. Evle uygun olsun diye böyle bir yatak satın aldım. Hayvanı ben uyurken burada duş alsın, yatsın gibi şeyler şey yapsın diye bunları koydum işte. Evet arkadaşlar, şimdi banyomuza geçelim.
Arkadaşlar bu arada ben böyle halılar boyadım. Hemen göstereyim size nasıl boyanacağını. Çünkü bence bayağı uyumlu oluyor. Böyle bu arada bu bütün şeylerde olmuyor. Sadece bazı şeylerde oluyor. Böyle yandaki boya kısmına giriyorsunuz boyayacağınız şey için. Sonra oradan istediğiniz rengi seçip tike basıyorsunuz. Ama bu bütün şeylerde olmuyor, haberiniz olsun. Böyle bir banyo yaptım. Bitki koydum hoş dursun diye. Çok fazla bir şey koymadım açıkçası. Çünkü çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Banyoda en fazla çok fazla şey koymayacağım. Evet arkadaşlar, ev turumuzun sonuna geldik. Evimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca evimde en beğendiğiniz odayı yazabilir misiniz? Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz.